Dünyada nadir olan pek çok hastalığı görmüş ya da duymuş olabilirsiniz. Ancak her geçen gün yeni çıkan hastalıklara tıp bilimi de bir anlam veremiyor. Hastalıklara tedavi olmaktan çok ismini bile bilmekte büyük zorluk çekiyorlar. İşte bu videodaki iki kardeş ise tıp bilimini şoke eden kardeşler arasında yer alıyor. Onların yaşadığı hayata kimileri için anlam vermek çok zor. Gelin sıra dışı yaşamlarına ve ismi bile konulmayan bu erkek kardeşin sıra dışı yaşam savaşına hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Pakistan'da yaşayan iki kardeşin garip hikayesi hepimizin ağzını açık bırakacak cinsten. Abdülraşit ve Şoayb Ahmet belki de daha önce duymadığınız bir hastalıktan müzdarip Pakistanlı iki kardeş. İkisi de doktorların isim bile veremedikleri bir hastalıkla mücadele ediyor. Halk tarafından güneş çocukları olarak adlandırılan bu iki kardeş gündüzleri normal olarak görülüyor. Ancak gece olunca vücutları değişiyor ve gece boyunca bitkisel bir hayata sahip olan kişiler gibi yaşamlarına devam ediyorlar. Ayağa kalkamıyorlar, bir şey yiyemiyorlar ve dünyadan tamamen kopuk bir şekilde vücutları felç geçiriyor. Bu durum sabah güneş doğana kadar devam ediyor. Gün içinde yaşıtları olan diğer çocuklar gibi gülen, oyunlar oynayan iki kardeş güneş battığında ise tek kelime bile edemiyorlar. Pakistan'da yaşayan Güneş Çocuklar takma ismiyle anılan iki kardeşin anne ve babası çocukların enerjilerini güneşten aldığını iddia ediyor. Bu sıra dışı vaka karşısında şaşırıp kalan doktorlar iki kardeşin her gün yaşadığı mutat felç durumuna bir açıklama getiremedi. Pakistan'ın Belukistan eyaletinin başkenti Ketta'ya yakın bir köyde yaşayan baba Muhammed Haşim çocuklarının durumunu şöyle özetledi. Çocuklarının havanın kararmaya başlamasının ardından gözlerinin kapandığını belirterek evlatlarım gün batımıyla beraber tüm duyularını yitiriyor. Sonrasında ne açlık ne de susuzluk hissediyorlar. Beyin faaliyetleri duruyor. Doğal ihtiyaçlarını gidermek için tuvalete bile gitmiyorlar. Adeta güneş batınca bataryaları kapanıyor ifadelerini kullandı. Karısı ile kuzen olduklarını belirten Haşim, 6 çocuklarından ikisini erken yaşta kaybettiklerini açıkladı. Haşim ayrıca ölen iki çocuklarının alışılmadık bir hastalık belirtisi göstermediğini belirterek sanırım oğullarım enerjilerini güneşten alıyor dedi. Lakin doktorlar güneşin bu sıra dışı rahatsızlıkta bir rol oynadığının düşüncesinin yanlış olduğu inancını taşıyor. Nitekim kardeşlerin gün içinde yağmur yağdığında karanlık bir odada bulunmalarına rağmen faal olduklarını gözlemlediklerini dile getirdi. Kardeşlerin tedavisiyle ilgilenen Pakistan Sağlık Bilimleri Enstitüsü profesörlerinden Cavit Ekrem, biz bu vakayı mutlaka çözmemiz gerektiğine inanıyoruz. Doktorlarımız kardeşlerin gün içinde gayet normal hayati faaliyetlerini idame ettirirken neden güneş batınca konuşamadıklarını, yemek yemediklerini ve gözlerini dahi açamadıklarını tespit etmemizi sağlayacak bütün tıbbi tetkiklerini yapıyor ifadeleriyle kardeşlerin tedavi sürecini özetledi. Profesör Ekrem, kardeşlerin maliyeti yüksek testlere tabi tutulduğunu, kan örneklerinin deniz aşırı ülkelerde bulunan uzmanlara gönderildiğini belirtti.
Hükümetin yoksul bir aileden gelen iki kardeşin bütün tedavi masraflarını üstlendiğini sözlerine ekledi. Aile ise doktorların bile çözemediği bu hastalığın bir kara büyü olduğunu ve sadece hocalar yardımıyla çözülebileceğine inanmaya başladı. Fakat din hocaları da bu hastalığa bir çare bulamadı. Daha kapsamlı yapılan tıbbi testlerden sonra ise bu hastalığın genetik olabileceği anlaşıldı. Çünkü ailenin erkek çocuklarından iki tanesi erken yaşta ölmüş, fakat kızları ise hiçbir şekilde etkilenmemişti. Çocukların sağlık masrafları devlet tarafından karşılanırken 13 doktor ve 32 tıp uzmanı bu sıra dışı hastalığa çare bulmak için uğraşıyor. İki kardeş tuhaf sağlık durumlarına rağmen hayat dolu ve neşeli. Küçük kardeş Abdülraşit din alimi olmak istediğini söylerken ağabey Şuayb öğretmen olma hayali taşıdığını söyledi. Geliştirilen ilaçlar sayesinde saat tam 10'a kadar hareket edebilecek duruma geldiler. İki kardeş de bir gün tamamen tedavi olup her şeyin düzeleceğine inanıyorlar. Doktorlar yine de tam bir tanı ve tedavi geliştirmese de tavsiyeleri bir daha çiftin çocuk yapmaya çalışmamaları. Sizce bu hastalığın sebebi ne olabilir? Gerçekten ailenin dediği gibi güneşten mi enerji alıyorlar? Yoksa genetik nedenlerden dolayı mı? Konu hakkında yorumlarınızı yazabilirsiniz. Videoyu beğenerek bize destek olmanız yeterli olacaktır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.